Söyler bunu söylersin.
Ay evlenmez olaydı keşke!
Bağırma, komşular duyacak.
Bağırırım! Yeter artık be! Senin gibi bir sersem insanı katil eder!
Bozma ağzını, küfretme!
Etmedim sevgilim. Ben sersemin, budalanın biriyim dedim.
Hah, yaşasın şirket sahibi, seni şimdiden muma çevirdi.
Etrafı toparladıktan sonra eşyayı da bir düzene sokalım. Şu dolaba atıp kanepeyi bunun yanına...
Hayır, olmaz. O kanepe orada duracak.
Ama karıcığım...
Karıcığımı marıcığımı yok, ben böyle beğeniyorum.
Yarısı orada, yarısı burada çirkin duruyor.
Sen çirkin duruyorsun bu evde.
Ulan ne Allah'ın cezası şeymişsin sen be!
Hı? Ben mi?
Sen! Evet sen!
Başlama gene, komşular duyacaklar.
Duysunlar! Bütün mahalle kalksın ayağa! Yeter, öldürdün beni be!
Kim kime acaba?
Hiç mi sözüm geçmeyecek ulan? Hiç mi dediğim olmayacak bu evde?
Hey, kendine gel! Şimdi yırtarım üstün başımı. Fırlarım dışarıya, polis diye haykırırım. Karakollarda sürünürsün bütün gece, görürsün gününü.
Ulan evinin de, koltuğunun da, yatağının da! Allah kahretsin be!
Hey, kalk bir taksi çağır bana. Bırak numarayı, bir taksi çağır dedim.
Babanın uşağı yok. Annenin evindeki hizmetçiye emredersin artık.
Akşam yalvarmaya geldiğin zaman acısını çıkarırım bunu.
Gelirsem çıkarırsın.
Hıh! Görürsün sen.
Sibel? İyice düşündün mü Sibel? Sibel!
İyi günler efendim.
Saat dokuz, ne uykusu bu?
Bilmiyor musunuz küçük hanım, saat ondan önce kimse kalkmaz bizim evde.
Çok konuşma, valizimi odama getir.
Annenizi uyandırmasanız, çok geç yattı. Öğlene kadar uyumazsa kırıp geçirir herkesi.
Anneme öğretmek sana mı kaldı? Kendi işine bak!
Of, kurşun mübarek! Akşama gidersiniz nasıl olsa, bu kadar çok şey getirmeseydiniz.
Kız dilin çok uzamış, annem fena şımartmış seni.
Tabii, bu zamanda hizmetçi nerede, hem de benim gibisi.
Ay.
<laughs> Öğleden önce uyandırma demedim mi sana Ayşe?
Benim anne, Ayşe değil.
Hmm, Ne o sabah sabah? Gene mi kavga ettiniz kocanla?
Hem de feci. Gireyim de anlatırım.
Şimdi olmaz, sonra konuşuruz. Uykum var. Bir daha da bu kadar erken gelme. Kocanla kavga edeceğin saati iyi ayarla.
Oh.
Ee?
İnanmayacaksınız ama bu sefer sahiden son.
Bu kaçıncı son?
Bir daha arayanın.
Arayacaksın oğlum, akşama sinek kaydı bir tıraş çekip...
Bir koca buketle çiçek.
Ve saat altıda sevgili kaynanacının kapısında.
Seviniyorsunuz halime değil mi?
Niye sevinelim, düşman mıyız?
Şimdilik öyle. Evde karı olmayınca düzen de olmayacağına göre.
Sanki karın evdeyken düzenden göğe erişti başın, değil mi?
Doğru. Bizim iş karı evde olsa da yaş olmasa da.
Bu sefer kararım kesin anne, Orhan'a dönmeyeceğim.
Hmm, <laughs> hep aynı laf. Saat altı otuz yedi olup da beyefendi kapının ziline basınca... "Orhan geldin mi sevgilim? Geldim güvercinim, seni çok özledim." Öpüşmeler, ağlaşmalar.
Bu defa öyle olmayacak. Olmayacak dedim anne. Hem söyle hizmetçiye kapıyı bile açmasın.
Yo. Madem bu kadar kararlısın, o zevki kimseye bırakmam. Kendim kovacağım serseriyi.